bin dokuz yüz yetmiş birde kurulan TÜSİAD'ı anlamadan Türkiye'deki derin siyaseti anlayamazsınız dostlar. TÜSİAD'ın geçmişi ve geleceği oldukça karanlık ve tahmin edemeyeceğiniz kadar güçlüdür. Bu yapı kendi istedikleri iktidarları başa getirir. Halk tarafından seçilmişleri ise koltuktan indirir. Size çok basit ve çok derin bir soru. Erdoğan'a muhalif olan siyasetçi, gazeteci ve benzeri kişiler AK Parti döneminde zengin olan iş adamlarını yargılamakla tehdit ederken neden TÜSİAD'ı, onun üyelerini ve patronlarını aynı şekilde tehdit edemez? Mesela Sedat Peker, Demirören grubu hakkında ifşaat videoları çekerken neden Koç ve TÜSİAD'ın pisliklerini hiç anlatmamıştır? Dostlarım, videomu dikkatli dinleyin ve iyi analiz edin. Zira anlatacaklarım sizi bir hayli şaşırtabilir. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan kısa bir süre sonra tamamen dışarıya bağlı olan Yahudiler, Beyaz Türkler ve Ermeniler zengin edilmişti. Daha sonra bunlar tek çatı altında toplanarak küresel bankerlerin Türkiye'deki finans bekçiliğini üstlenmiştir. bin dokuz yüz yetmiş birde on iki Mart muhtırasının ardından Vehbi Koç tarafından kurulan TÜSİAD, Türkiye'deki en zengin beş yüzden fazla iş adamını bünyesinde barındırmaktadır. Türkiye'nin en zengin beş büyük ailesi bu kurumun başındadır. Medya, gıda, ticaret, para, kısaca Türkiye'deki her şey bu kurumun elindedir. Tıpkı Siyonist David Rockefeller'ın C F R'ı gibidir. Zaten bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul Koç Müzesi'nde David Rockefeller adına bir onur yemeği verilmiş. Rockefeller bu yemekte davetlilerin huzurunda Rahmi Koç'a C F R üyeliği vermişti. Dostlarım, bu üyelik ancak Rockefeller'ın küresel sermaye politikasına hizmet edenlere verilmektedir. Türkiye'deki bütün darbelerin arkasında neredeyse bu kurumun adı anılır. Kısaca Türkiye'deki gerçek iktidar bu kurumdu. Hatta rahmetli Özaloğlu'na Türkiye'yi boğazdan yöneten beş aile, yani İstanbul Dükalığı yıkılmadan Türkiye asla kendine gelmez ve bağımsız olmaz demişti. Dostlarım, birçok üst düzey general ve asker bu kuruma üyedir. En büyük medya patronları da bu kuruma bağlıdır. İstedikleri insanı ve kurumu medya aracılığıyla yerin dibine gömer, istediklerinde parlatıp halkın gözüne sokarlar. Türkiye'deki üç büyük futbol kulübü perde arkasında TÜSİAD'a bağlıdır. Fenerbahçe Aziz Yıldırım'dan sonra başkan olarak Ali Koç'u seçmiştir. Ali Koç'un babası Rahmi Koç, Beşiktaş Divan Kurulu üyesidir ve Beşiktaş ile sponsorluk olarak beş anlaşma yapmıştır. Vehbi Koç'un damadı İnan Kıraç da Galatasaraylı ve yıllarca Koç Holding'in C E O'luğunu yapmıştır. Çünkü Türkiye'deki en büyük sivil toplum kuruluşu futbol kulüpleridir. Futbola siyasetin bulaşmasının ve futbol taraftarlarının hükümete istifa çağrılarının sebebini umarım anlamışsınızdır. Ayrıca Gezi Parkı eylemlerinde Koç'a ait olan bütün oteller sözde direnişçilere sığınak olarak ağzına kadar açılmıştı.
Dostlarım, TÜSİAD para gücünü elinde bulundurur. Böylelikle kimi iktidardan düşürecekse ona iki aşamalı ekonomik operasyon yapar. bir. Halkın alacağı şeylere geniş bir stok ağı oluşturur. iki. Elindeki finans gücüyle borsa, kur, döviz krizi yaratarak ekonomik kaos oluşturur. Örneğin rahmetli Necmettin Erbakan TÜSİAD'ın tekerine çomak sokmak istemişti. Klasik iktisat biliminin dışına çıkmıştı. Faizi ellerinden almış, Müslüman ülkelerle ortak para birimini oturtturmuş, dolar düzenine ve koruyucusu olan TÜSİAD'a darbe vurmuştu. Daha sonra TÜSİAD elinde bulundurduğu medya, sivil toplum kuruluşları ile laiklik elden gidiyor algısı oluşturarak darbeye zemin hazırlamış. Darbeci Kemalist askerler eliyle hocayı buhar etmişlerdi. Dostlarım, Erdoğan TÜSİAD ve patronlarıyla tam anlamıyla mücadele ediyor desem yalan olur. Zira edemiyor. Devasa para gücüne karşı elini güçlendirmeye çalışıyor. Ancak TÜSİAD Erdoğan'ın üstünü çoktan çizdi. Erdoğan TÜSİAD'a karşı MÜSİAD'ı, yani Müstakil Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni büyütmüş. Faizleri düşürüp ekonomik olarak TÜSİAD'ın para politikasına karşı çeşitli hamleler yapmıştır. Bu yüzden TÜSİAD güdümündeki medya ve sivil toplum kuruluşları eliyle Erdoğan'ı hedefe koydu. TÜSİAD tıpkı Abdülhamit Han döneminde bankerlerin yaptığı gibi en büyük gücü, yani parayı kullanarak halkı ekonomik kıskaca aldı ve Erdoğan'ın üstüne salarak Erdoğan'ın hamle alanını daralttılar. Erdoğan'ın "Ey TÜSİAD, cinsinizi cibiliyetinizi iyi biliyorum" demesinin arkası boş değildir. Erdoğan bu açıklamalarıyla halkı TÜSİAD'ın üstüne saldı. Yani stratejik bir hamleydi. Böylelikle halkı uyanık tuttu.
Şimdi buradan sesleniyorum. Çekinme yok. Ey TÜSİAD ve yavruları, size sesleniyorum. Siz tek göreviniz var. Yatırım, üretim, istihdam, büyüme. Siz bunda ne yapıyorsunuz? Önce onu ortaya koyun. Kalkıp da hükümete saldırmanın değişik yollarını, versiyonlarını aramayın, bizimle mücadele edemezsiniz. Sizin cinsinizi de cibiliyetinizi de gayet iyi biliyorum. Sizin derdiniz başka. Ama bizim derdimiz bambaşka. Biz vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle yürüyoruz. Siz ise acaba biz bu hükümeti nasıl çökertir de isteyeceğimiz, sömüreceğimiz bir yönetimi iş başına getirtiriz. Bunun için gayret ediyorsunuz. Bu millet size bu fırsatı vermeyecek.
Bakın dostlar, on beş Temmuz, Gezi, on yedi yirmi beş Aralık operasyonları hepsi küresel güçlerin Türkiye'de kukla bir hükümet kurmasının çabasıdır. Hatırlayın, TÜSİAD yakın bir zamanda hükümetin yeni ekonomik modelini hedef almış, bir bildiri yayınlamıştı. İşin ilginç yanı TÜSİAD'ın bildiriden hemen önce yaptığı temaslar ve görüştüğü kişilerin isimleriydi. TÜSİAD'ın başkanı olan Simon Kaslowski önce Avrupa Birliği Komiseri ile daha sonra aynı gün Avrupa Dış Eylem Servisi Genel Sekreteri ile görüştü. Bitmedi. Sonra Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile görüştü ve Türkiye'ye döndü. Burada ise Türkiye Barolar Birliği Başkanı ve Türkiye Odalar Birliği Başkanı ile görüştü. Ardından C H P Genel Başkanı olan Kemal Kılıçdaroğlu ile telefonda görüştü. Kılıçdaroğlu kendisine bu olanlara sessiz kalmayın dedi. Daha sonra TÜSİAD tarafından hükümetin yeni ekonomik bildirisine bilime aykırı diye bir bildiri yayınlandı. Dostlarım, burada mesele Erdoğan'ın koltuk kapma meselesi değildir. Bu anlattıklarım siyaset üstü bir meseledir. Türkiye'ye çöreklenmiş para baronları ile derin mücadelenin meselesidir.
Ey TÜSİAD'ın başına gelen beyefendi! Dış politikada sen bize ders veremezsin. Sen daha çıraksın. Kalfa dahi olamadın. Dün bir, bugün iki. Ne oldu ki bu iktidara ders vermeye kalkıyorsun? Önce haddini bil. Ve bunlar da akıllarını başlarına almadıkları sürece iktidarın kapısından içeri giremezler. Bunu da bilmeleri lazım. Biz onlara kapılarımızı mı açacağız? Onların yanında mı yer alacağız? Ey TÜSİAD, siz onların yanında yer alabilirsiniz. Biz şehitlerimizin kanını yerde bırakmayacağız, bunu bilesiniz.